Cahit Külebi'nin şiirlerini okumayan var mıdır? Sevmeyen var mıdır? Cahit Külebi yalın duyguların şairiydi. Cahit Külebi Ankara'da yaşıyordu. Ee, Ankaralı şairlerdendir. Ankara'yı hiç terk etmemişti. Ee, birçok şairin otuzlu, kırklı, ellili, altmışlı yıllarda yolu Ankara'dan e, geçmiştir. Ya orada kısa bir süre yaşamışlar ya sık sık gelmişlerdir. Bugünkü gibi edebiyatın, sanatın başkenti yalnızca İstanbul değildi. Ankara'nın da bir ağırlığı vardı. Cahit Külebi sürekli Ankara'da yaşayan, orada çalışan biri olarak aynı kentte bulunan şair ve yazarlarla yakın dostluklar içerisindeydi. İçi Sevda Dolu Yolculuk adlı bir anı kitabı var. Bütün hayatını yazmamış tabii. Çocukluğunun bir döneminden bahsetmiş, yetişme ortamından, Sivas'ta, Sivas Lisesi'ndeki öğrencilik yıllarından ve sonra Ankara'daki yıllarından, edebiyatçılarla dostluklarından söz ettiği bir anı kitabı. Cahit Sıtkı da Ankara'da yaşıyordu ve Cahit Külebi onu yakından gözlemleme, onunla arkadaşlık yapma şansına sahip olmuştu. Kitapta Cahit Sıtkı'dan şöyle söz ediyor birkaç yerde. Cahit topluluk önünde şiir okumaktan kaçınmaz, fakat nedense sanki işitilmesini istemiyormuş gibi alçak sesle çabuk çabuk okurdu. Ama bir arkadaşa ya da arkadaşlara okuduğu zaman her sözcüğün tadını çıkara çıkara özenle okurdu. O çok ağır içer, sigarayı elinden bırakmaz, çok az yerdi. Ben zayıftım. O sıralarda toplantılar dışında içki içmezdim. Zayıflığımın içkiyi az içmemden ileri geldiğini söylerdi. Cahit'e göre rakı ilaçtı, mutluluktu, şiirdi. Ağır ağır içerdi ama belli bir süre sonra kafayı bulurdu. Bir pazar sabahı erkenden Necati Cumalı ile bir odada oturdukları Tuna Caddesi'ndeki pansiyonlarına gittim. İkisi de uyanmış yatakta yatıyorlardı. Kül tablaları buğday teçleri gibi tepeleme dolmuştu. Necati üzülüyor, Cahit utanıyordu. Bir gece önce taksiyle eve gelmiş, parası çıkışmamış. Kolundaki som altın zenit saati altın bilekliğiyle şoföre vermiş. Yarın gel paranı al demiş. Tabii gelen giden olmadı. Cahit Sıtkı'nın Zafer Meydanı'ndaki bir apartmanda oturduğu sırada Orhan, Cahit, Şahap, Necati ve ben Şükran'dan çıktık. Yürüyerek Cahit'in odasına geleceğiz. Bir şişe daha aldılar. Cahit'in odasında içilecek.
Orhan, yani Orhan Veli, yol boyunca çelenk diye bağırdıkça her duvar dibine çövüyorlar. Ben utanıyorum. Apartmanın kapısı kilitli. Cahit'in eli titrediği için kapıya anahtarı uyduramıyor. Zaten ev sahibinden de korkuyor. Karşı parka gidip bir kanepede içmeyi sürdürüyorlar. Hem geciktiğim hem de utandığım için onları bırakıp eve dönüyorum. Ölümüne yakın yıllarda çalıştığı iş yerinde görevli bir kıza aşık oldu. Ona şiirler yazdı. Ama kızın babası özgür koşukla şiir yazmanın komünistlik sayıldığı ortamımızda komüniste kız vermem diye direniyor. Cahit o sırada Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreteri ve sanırım uzaktan akrabası olan Cemal Yeşil'den rica ediyor. Cemal Yeşil de Emniyet Genel Müdürü Haluk Nihat Pepeyi, Pepeyi'den. Emniyet Genel Müdürü Cahit'in komünist olmadığını kızın babasına anlatacak. Ne var ki kızın babası inat ediyor. Ben kız babasıyım, niçin ayaklarına gideyim? Gelsin Emniyet Genel Müdürü anlatsın diyor. Haluk Nihat Pepeyi ise resmi görevimle ilgili bir konuda nasıl kızın babasına gideyim diye direnir. En sonunda Cemal Yeşil bir çözüm buldu ve evlendiler. Cahit Külebi'nin İçi Sevda Dolu Yolculuk adlı anı kitabı da bugün belki tozlu raflar arasında kalmış durumda ama alıp okumakta yarar var. O yılların Ankara'sını, yazarların, şairlerin bilmediğimiz iç dünyalarını tanımak için çok değerli, kıymetli bir çalışma olmuş.